Baba, yani suratında revizyona gitmen bayağı iyi oldu baba. Bu bıyıklar seni çok genç gösterdi.
Nereden icap etti bıyık boyatma işi Zekeriya Efendi? Hani boya mevsimi falan da geçti, ha?
Cem nereden icap edecek? Arkadaşlarla maça iddiaya girmiştik. Kaybedince gereğini yaptık işte.
Bıyık boyamasının iddiası mı olur Zekeriya Efendi? Laf işte. Görüyoruz televolelerde millet iddiaya girdiği zaman ya saçını kestiriyor ya işte kadın kılığına falan giriyor ya da kaybeden ülkeyi terk edip gidiyor.
Ya bu şey e, yabancı maçtı bu. Şeylerin maçı. Şey e, ha e, Barcelonalı Rüştü ile Real Sociedad'lı Nihat'ın maçı. Onun için iddiayı ufak tuttuk. Yani şimdi İspanya'daki puan mücadelesinden bize ne değil mi? Biz onun için niye oramızı buramızı keselim yani? Hem onlar bizi Avrupa Birliği'ne alıyorlar mı?
Kusura bakma baba ya. Demin neredeyse altıma edecektim de o yüzden soramadım. Yani yanlış anlama. Gülmekten altıma etmeyecektim de. Niye boyadın o bıyıkları ya?
Oğlum nüfus kağıtları değişiyor ya şimdi. Yani bu vatandaşlık numarası mı ne veriyorlar? Ya ben de hani yeni nüfus kağıdımda yeni resmim olsun dedim, boyadım bıyıkları. Bugün gidip resim çektireceğim.
Ay boyamak şart mıydı Allah Allah? Sen de Hülya Avşar gibi Photoshop'ta şey etseydin resmini. Laf. Yani herkes öyle yapıyor Zekeriya. Kız o Photoshop şeysi nasıl oluyor anlatsana bana.
Ee, boyadımsa boyadım ya. Bu yaştan sonra hesap mı vereceğim?
Ailemizin saadeti ve sofranın bereketi açısından derhal bahisleri açıyorum. Benden şetaret halıya bir milyon. Geçen sefer onun sayesinde kazanmıştım.
<laughs> Ben bir yetkili diyorum.
İyi de hangi yetkili abi? Bahisleri isme göre oynuyoruz biliyorsun.
Ee, belki isminin açıklanmasını istemeyen bir yetkilidir Sıdıka. <laughs>
Ee, benden postacıya bir milyon telefon faturasını hep bu zamanlarda getirir.
Goncagül diyorum Sıdıka. Yalnız para vermiyorum çocuğum. Kaybedersem saçlarımı sapsarı böyle saman sarısına boyayacağım. E madem iddiaya girenler böyle bıyık mıyık boyuyor. E o zaman ben de öyle yapıyorum.
Peki ben kazanırsam o saçları yolabilir miyim Safiye? Samim, kimmiş lan o?
Ee, hiç kimse gelmemiş. E, ortalıkta hiç kimse yok yani.
Sakın görünmez adam gelmiş olmasın. <laughs> O yüzden görememiştir belki abim.
Heh, görünmez adam geldiyse paralar kasaya kalır. Haydi şunu da cebime koy. Aa, ne oluyor lan? Biri bizimle dalga mı geçiyor ya? Bu sefer ben açacağım kapıyı.
Ben de merak ettim he. İlk kez bir bahis bu kadar heyecanlı geçiyor.
Lan kim lan bu?
Heh, gördünüz değil mi? Kimse yok işte. Söylemiştim zaten.
Ah Safiye Hanım, kapıyı ben çaldım ben.
Aa, Goncagül niye menzil dışı duruyorsun? Gelsene anacığım.
Yani Goncagül Hanım utanmıyorsunuz değil mi? Bu yaştan sonra zilimize basıp basıp böyle <laughs> yap.
Yoksa yine ocakta yemeğin mi var?
Böyle zamanlarda ocakta yemek olur mu hiç? Gazı mazı kapattım, bütün fişleri çektim, kendimi sokağa attım. Ay duymadınız mı ayol? Deprem olacakmış bugün, deprem. Bütün mahalle çalkalanıyor.
Ay deprem olacağına emin misin Goncagül teyze? Hayır, deprem önceden bilinemez diyorlar da.
Aa, eminim tabii. Televizyon alt yazı bile geçmiş, öyle duydum.
Kendin mi gördün, hangi kanalda?
Duydum diyorum. Herkes konuşuyor. Sana yalan söyleyecek halim yok ya.
Kız, ay iyice meraklandım Goncagül. Gel içeride anlat şunu hadi anacığım.
Aa, yok yok, gelemem. Demincek etraflıca sizin bütün evin temellerini inceledim.
Ne?
Hiç güvenli değil.
Aa, kız çardağa gel hadi içeri. Çardakta otururuz, yürü hadi. Aa! Tert abla sizin orada da mı duyuldu? Ya! Belediye hoparlörle bağırmış diyorlarmış ya. Evet, Ankara'da da yetkililer evlere tek tek haber veriyormuş Şetaret abla. Evet. Ha? Oo, biz çoktan dışarı çıktık. Haberi alınca hemen attık kendimizi. Merak etme. <laughs> Ha? Ne? Ay tamam canım, söylerim Zekeriya. Senin balları emniyetli bir yere koyar yani. Oldu tamam. Hadi hatları fazla meşgul etmeyelim. Hadi anacığım. Hadi güle güle. Aa, ay görüyor musun Goncagül? Onların bizden önce haberi olmuş. Ay Sinop'ta bir kuyunun suyu on beş santim birden yükselmiş ya.
Ben de akrabalarla konuştum. Bizim köyden tam on sekiz kaz bilinmeyen istikamete uçmuş. Hayvanları da malum oluyorsa.
Ay belliydi canım böyle olacağı Goncagül. Ay anacığım hep bu Mars gezegeni yüzünden tabii. Ay geçenlerde yakınımıza kadar geldi ya. Ha? Ay kör olmayası ya. altmış bin yıl sen dur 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 dur. Şimdi böyle.
Hayrola anne, Mars lafı falan duydum. Astronotları mı çekiştiriyorsunuz?
Kız sen hala evde misin Sıdıka? Çıksana kızım, deprem olacak diyoruz, Allah Allah. Duymadın mı Goncagül teyzeni? Ay yirmi sekiz tane kaz bilinmeyen bir yöne doğru uçuyormuş dedi kadın yahu.
Ben o asılsız söylentilere inanmıyorum, tamam mı? O kadar bilim adamı dururken size mi kaldı deprem tahmini yapmak? İnadına çıkmayacağım işte, evde oturacağım.
Allah şu entellerden kimsenin evine vermesin yani Goncagül. Ha. Ay her durumda yapılacak bir cinslik buluyor. Allah Allah. Kızım her zaman dışarı çıkmak isteyen sen değil miydin? Al işte yavrucuğum, fırsat ayağına geldi. Çıksana dışarı. Ay herkes dışarı çıkıyor. Bu evde oturuyor Goncagül.
Boşuna ısrar ediyorsun anne. Ben evde oturup asıl yapılması gerekeni yapacağım. Deprem çantası hazırlıyorum. Sonra da devrilme riski olan eşyaları sabitleyeceğim.
Kız olur mu öyle şey? Ay bütün millet kendini dışarı atıyor. Sen hala evdesin Sıdıka. Çık dışarı.
Hı, şş, Safiye karıcığım.
Şu pantolonu bir ütüleyiver, işe geç kaldım ya.
Ay ne ütüsü Zekeriya? Aa, içeri falan giremem ben anacığım. Ay bugün de ütüsüz gidiver işe. Aa.
Ya tamam da karıcığım, yani bak pantolonu gösteren ütüdür. Emlağı gösteren, ya emlak işinde de ütü çok önemli ya.
Aman be Zekeriya'cığım be. Ay yani depreme ütülü pantolonla yakalanacaksın da ne olacak? Ha? Hiç yani. Ay çok istiyorsan ütüyü dışarı getir, burada ütüleyeyim.
Lan sabahtan beri tutturdun deprem deprem diye ya. Hani televizyonlarda bir şey yok, açıklama yapan yok. Bir kerem zaten deprem olacak olsa lord avlar ya.
Ya Rabbim sen koru ya. Püh!